Evet, güzel soru. Yani şimdi bizden değil derken, yani mesela e, namaz kılmayan kafirdir. Aynı hadis. Hıyanet eden e, imanı yoktur. Sözünde durmayan dini yoktur. Bu e, evet, bu şiddet kullanmaktır yani sözde. Bizi aldatan bizden değil. Yani o sıfat, o aldatma bizimden değil, bizim dinimizde yoktur. Ama sen onu uygulamışsan o zaman senin bu sıfatı bizim dinimizden değil. Namaz kılmayan müşriktür yani kafirdir Resulullah diyor. Şimdi sen geldin namaz kılmıyorsun. Getirdik seni, hemen sen müşriksen kafirsin diyemeyiz. Hemen sen bizi aldatsın bizden değilsin, Müslüman değilsin diyemeyiz. Senin bu fiilin küfürdür, şiriktir, bizden değil. Ama gel bakalım sen yaptın, niye yaptın bunu? Ha bilmiyorsan mazeretin olur. Ya yanlış anlamışsan böyle olur. Anlatabildim mi? Bu hükmü budur. Ama cerisi alimler diyorlar Resulullah şiddet kullanmış. Neden? Bu işin ne kadar vehim olduğunu belli ediyor. Yumuşak değil. Yani ne kadar vehim bir meseledir. Onun için o kadar şiddet kullanmıştır. Allah Teala da bazı kutsi hadiste ne diyor? Allah bunların yüzüne bakmaz kıyamet gününde. Ama Müslümandılar. Şiddet ne hiç kullanmış? Yani bunun bu cürmün vahameti ne kadar büyüktür.